Başladın mı sen, değil mi?
Değerli M Y K üyelerim, Sayın Yeni İl Başkanım, il yöneticilerim, değerli arkadaşlar, bugün gene İstanbul ilimizin çok önemli bir günü, çok güzel bir günlerde, günlerinden birini yaşıyoruz. Tabii siyaset uzun soluklu iş ve bu uzun soluklu işte de hem sabır, sebat ister, kanaat ister, özveri ister. Ve bir e, sürecin e, başlangıcındayız. Çok önemli günlerdeyiz. yirmi dört Haziran seçimlerini geçirdik. Seçimin tablosu ortada, görüyoruz. Demek ki bizim partimize, bizim genel başkanımıza daha fazla ihtiyaç var. Bu ihtiyaçta e, bizim de daha yerimizi alabilmemiz için daha faal hazır hale gelmemiz lazım. E, tabii siyaset uzun soluklu iş olması sıfatıyla da tabii dönem dönem e, arkadaşlarımız arasında görev değişikliği olabilir. Nöbet değişikliği diyoruz biz buna. Bu e, genel merkez yöneticilerimizden de olabilir, il yöneticilerimizde, ilçe yöneticilerimizde olabilir. Bir nöbet değişimleri olur, kan değişimi olur, tekrar dinlenme olur, tekrar göreve gelir, tekrar görevden e, bir dinlenmeye geçilebilir. Bunlar hiçbir zaman için ilk de değildir, son da değildir. İlk ve son da olmayacaktır zaten de. Bizim partimize ilgi alaka çoktur, vardır. Bugün de burada, bugünlerden bir tanesi çok önemli bir gün. Çok değerli bir arkadaşımız, iç, ilçemizden birisi bir arkadaşımızı il başkanımıza yetkilendirdik. Arkadaşımızın mazbat, mazbata törenindeyiz. Arkadaşımıza yetki yazısını vereceğiz. İnandığımız, güvendiğimiz, bildiğimiz bir arkadaş. Ve sonuna kadar da partimizi, genel başkanımızı iyi temsil edeceğini biliyoruz. Buna da inanıyoruz. Bunu da fazlasına yapar. Bunu da hak eder, eder, ettiği kadar layıkına yapar. Bizler de genel merkez yöneticileri olarak, M Y K üyelerimiz olarak ve il yöneticileri, ilçe yöneticilerimizden beraber ona sahip oluruz, destek oluruz. Sonuna kadar onunla beraber oluruz. Ve bunun müstesna da fazlasıyla rahat bir şekilde geleceğine inanıyoruz. Burada bir şeyimiz yok. Yalnız tabii ki bu bir e, ekip işidir. Ağaç bile dallarıyla beraber birleşir. O zaman amacına ulaşır. Yoksa kuru ağaç olarak kalır. Bir de İstanbul gibi bir metropolde il başkanı olmak da tabii ki çok e, onurlu, çok şerefli, çok güzel bir e, görevdir. Kıymetli bir görevdir. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de e, en büyük ilinde Genel Başkanımız Sayın Cem Uzan'ı ve partimizi temsil ediyorsunuz. <clears throat> Onun için yani Ersan Bilgin kardeşimiz de bunun sorumluluğunu bilincinde, bunu biliyoruz, ona inanıyoruz. Ve çok güzel bir ekip var, il yöneticisi ekipleri var. Bu ekibin içerisinde girecek insanlar var, dinlenmeye geçecek arkadaşlar var. Biz o arkadaşlarla beraber çok güzel günleri beraber yaşayacağız.
Buna da inanıyoruz. Biz hep onunla beraber olacağız, beraber yürüyeceğiz inşallah. Fakat e, şunu biz her zaman için söylüyoruz. İnsanlar ülkemiz adına doğru şeyler yaptığı zaman, partimiz ve genel başkanımız adına doğru şeyler yaptıkları zaman biz sonuna kadar onlarla beraber oluruz. Yanlışlarında karşılarında oluruz. Ve bizim İstanbul İl Teşkilatımızda da yanlış yapacak insanlar yoktur. Bizim amacımız, gayemiz tek nedir? Doğru şeyler yapmak, doğru şeyler yaptırmak, hızlı hareket ederek bir an evvel kongrelerimizi yapmak. Ee, Genel Başkanımızdan gelen talimat doğrultusunda da en kısa zamanda kongrelerimizi yapıp bitireceğiz. Hizmet noktasında elimizden gereken ne gelirse onu yapacağız. Bundan e, halkımızın beklentisi fazlasıyla var. Hakikaten şu seçim sonuçlarına baktığınız zaman partimizin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar olmazsa olmaz olduğunu bir kez daha yaşamış olduk. Sonuçlara baktığınız zaman da aynı şey çıkıyor, görüyorsunuz yani. Yani iki bin iki yılında Genel Başkanım Sayın Cem Uzan tarafından kurulmuş olan parti ihtiyaçtan kurulmuştur. Bugün de o ihtiyaç artarak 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 devam etmektedir. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Öyle olmamış olsa Türk siyasetine projeli siyaseti getiren bizim Genel Başkanım Sayın Cem Uzan, onun projeleri. Bugün geldiğimiz noktaya baktığımız zaman da bütün partiler hep aynı projeleri söylüyorlarsa, onları uyguluyorlarsa, onlarla ilgili de kendilerine yol haritası yapıyorlarsa aradan on altı sene geçmiş. Demek ki biz o arkadaşlardan on altı sene ilerideyiz demektir. Onun için e, burada e, işimiz hem kolay, o derecede mesuliyeti büyük, onuru büyük, gururu büyük. Hep çalışacağız, beraber çalışacağız, güzel şeyleri beraber yapacağız. İşte bu güzel günde de hepiniz vaktini ayırdınız, buraya geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Burada Ersan Bilgin kardeşimiz de e, kendisine mazbatasını vermiş olacağız. Şu andan itibaren İstanbul ilimizin il başkanıdır. İl yöneticilerimizle beraber çok güzel şeyler yapacak. Güzel şeyler, partimizi çok güzel temsil edeceğine inanıyoruz. Ve e, inşallah e, güzel günleri beraber yaşayacağız. İnşallah bundan sonraki toplantılarda da Genel Başkanımızın Sayın Cem Uzan'ın Türkiye'ye gelmiş, onun yanında toplantımızı yaparız. Ve bu doğrultuda da e, gönlümüz, yüreğimiz onunla beraber. Genel Başkanımızın haklı olduğunu biliyoruz. Hukuk mücadelesi yapıyor, hukuktan ayrılmıyor ve onun doğrultusunda haklı olduğunu biliyoruz. Biz de tarafımızı göstererek onun haklı davasında onun yanında yer alıyoruz. Bugüne kadar sabrettik. İnşallah sabırın son günlerinde Genel Başkanımızdan güzel günleri beraber yaşayacağız. Bu vesileyle buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bizimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Ersan Bilgin kardeşimize de bu görevinde başarılar diliyoruz. Biz sonuna kadar onunla beraberiz ve e, güzel günlerde güzel şeyleri beraber yaşayacağız. Bütün tabii yalnız başına kendisini yapacağı bir şeyler değil bu konular. İl yöneticilerinden, ilçe yöneticilerinden, ilçe teşkilatlarından beraber güzel günleri, güzel şeyleri beraber yaşayacağız. Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ersan Bey kardeşimize de görevinde başarılar diliyorum.
Çiçeği çiçeği.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Bizim Genç Parti'de güzel günler bitmez. Bu günler daha da artarak devam edecek.
Ee, öncelikli olarak e, böyle bir göreve e, layık görüldüğüm için e, tüm yöneticilere, e, sorumlu olan insanlara ve e, burada bulunan arkadaşlara, olamayan bütün dava arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. İnanıyorum ki bu bayrak yarışıdır, bir davadır. Bu meşale iki bin iki yılında Genel Başkanımız Cem Uzan tarafından yakıldı ve sizlerle bugünlere kadar geldi. Ben de büyük sorumluluğun farkındayım ve e, tüm gayretimle e, bu davaya faydalı olmaya, vatana, millete faydalı olmak adına, partimiz adına elimden gelen bütün gayreti göstereceğim. Hep birlikte bir bütün ve bir ekip olarak bu amaç ve bu uğurda kararlı bir şekilde yürüyeceğiz ve bu inancı da hepimiz burada, buradaki olan insanlarda görüyorum. Muvaffak olacağız, inanıyoruz, başaracağız. Teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı.